Arkadaşlar hoş geldiniz. Derslerimize, otuz ikinci dersimize görüş geliştirme, köşeleme ve eğitsel oyunla devam ediyoruz. Bu konu da önemli. Bu konu da can alıcı bir konu. Görüş geliştirme köşelemede şöyle başlıyoruz. Birbirine çok benzeyen iki tane teknik. Farkındaysanız birbirine benzeyenleri hep ard arda görüyoruz. Görüş geliştirmede arkadaşlar çelişkili zıtlıkların olduğu bir konu var. Yani doğru, yanlış, evet, hayır, münazara gibi değil. Münazarada siyah, beyaz var değil mi? Burada gri tonlarımız da var, seçeneklerimiz var. Çelişkili bir konu var. Doğru, kesinlikle doğru. Yanlış, kesinlikle yanlış. Kararsızım, fikrim yok. Bu şekilde seçeneklerimiz var. Biz çelişkili bir konuyu derse getiriyoruz. Öğrencilerden duvarlara görüşler asıyoruz. Gidin istediğiniz görüşün altında toplanın diyoruz. Toplanıyorlar. Daha sonra herkes görüşünü söylüyor, gerekçesini söylüyor, niye orada olduğunu söylüyor. Öğrenci gerekirse görüşünü bırakıp başka bir görüşe gidip başka bir görüşün altında toplanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Türkiye'de çelişkili bir konu olsun. Türkiye'nin nükleer enerji yatırımları devam etmelidir. Kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum. Fikrim yok. Katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum. Sınıf on yedi kişi. Teoman'ın on yedisi. Daha on yedi, on yedi, on yediymiş diyor ya. on yedi kişi. Dağılın çocuklar diyoruz. Hangi fikre katılıyorsanız gidin. üç kişi kesinlikle katılıyorum. iki kişi katılıyorum. bir kişi kat-, fikrim yok. dört kişi katılmıyorum. yedi kişi kesinlikle katılmıyorum. Ne nükleer enerjisi diyor. Şimdi bu kişi siz olun. Şu sensin benim. Herkes konuştu ya, on yedi kişinin on yedisi de konuşur. Ben bütün fikirleri duydum. Burada da kalabilirim. Buradan buraya da, buraya da, buraya da istediğim yere de geçebilirim. Yani esnek bir yapı vardır görüş geliştirmede. Görüşümü geliştiriyorum, değiştiriyorum. Köşelemede ise bir problemin farklı çözümleri vardır. O çözümler duvarlara yazılır. Ben dört tane çözüm koydum buraya. Duvarlara yazılır. Öğrencilere denir ki hangi çözüme katılıyorsan git o çözümün altında toplan. Sınıf yine on yedi kişi olsun. iki kişi, beş kişi, yedi kişi, dört kişi böyle dağıldık. Buradaki kişi siz olun. Görüş geliştirmede on yedi kişinin on yedisi de konuştu. Doğru mu? Evet hocam. Burada kaç kişiyi duyacaksın? Burası kendi arasında konuştu sözcü. Bura konuştu sözcü. Bura konuştu sözcü. Bura konuştu sözcü. Dört kişiyi duyacaksın. Dört köşe var. Köşelerin sözcülerini duydun. Peki görüş geliştirmede buradaki kişi sendin. Burada kalabilir ya da diğer taraflara gidebilirdin. Burada gidebiliyor musun?
Bu köşe yaz köşesi. Kardeşim senin yerin yaz köşesi. Başka bir köşeye gidemezsin. Dolayısıyla köşeleme nedir? Katıdır. Esnek bir yapı yoktur. Köşeleme problem çözmede kullanılır. Hocam aradaki farkı görelim mi? Hay hay görelim. Farkı gör videomuzu da çekip yükleyelim zaten ilerleyen zamanda. Farkı görelim. Hepsini bir arada göreceksiniz zaten. Anlatacağız. Şimdi görüş geliştirme ve köşeleme. Görüş geliştirme çelişkili konularda olur. Köşeleme problem çözmede olur. Görüş geliştirmede sınıfta on yedi kişi varsa on yedisini de duyarız. Köşelemede on yedi kişi varsa kaç köşe var? dört mü? beş mi? altı mı? O kadar kişiyi duyarız. dört köşe vardı, dört kişiyi duyarız. Görüş geliştirmede ben görüşümü geliştiriyorum, değiştiriyorum. Görüş geliştirmede arkadaşı satmak serbest. Esnek midir? Esnektir. Dostum, köşelemede görüşler değiştirilmez. Pazara kadar değil mezara kadar gittiğim yerde kalırım. K, K katıdır. Görüş geliştirmede bir değerlendirme yoktur. Hoca dese ki bu çözüm iyidir. Çocuk aa ben oradaydım, yerimi değiştirdim, ben bir daha yerimden gitmeyeyim. Böyle bir durum olur. Değerlendirme yoktur ama köşelemede değerlendirme vardır. Bu farkı bilelim. Tamam. Eğitsel oyun, akademik oyun. Eğitsel oyunun bir kalıbı, bir şeyi yok. Arkadaşlar gerçekten yok. Her şey oyun olabilir. Köşeleme gibi başlar, sonunda kazanana alkışlar, hediye verir, yarışma der. Böyle şeyleri dediğinde o teknik döner eğitsel oyun olur. Eğitsel oyun derste işlenen konuların tekrar edilip pekiştirilmesi amacıyla kullanılır. Özellikle okul öncesi ilköğretim birinci kademe için olmazsa olmaz tekniktir. Şöyle, çocukların dikkat süresi azdır, çabuk sıkılırlar. Konuları oyunlaştırarak oyun yoluyla öğretmeye çalışırız. Bu şekilde oyun oynanacaksa, ilk defa oynanacaksa kurallar hatırlatılır. Bütün öğrencilerin oyuna katılması sağlanır, cesaretlendirilir. Oyunlarda bir eğer, yarış vardır ama aşırı bir hırs, yarış havası, oyunu böyle e, kazanmak için zafere giden her yol mübahtır, böyle bir şey yok. Aşırı bir yarış havası oyuna vermeyeceğiz. Oyundan öğrenciyi dışarı atmayacağız. Eğlenerek çocukların öğrenmesini sağlayacağız. Eğitsel oyun, akademik oyun, bak oyun demiyoruz. Eğitsel oyun, akademik oyun. Öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar. Öğrencinin sosyalleşmesini sağlar. Bak kan dolaşımını oyunlarla yapmışlar. Giysi, kıyafetleri, balonları harika yani. Her türlü prodüksiyon hiçbir masraftan kaçınmamış. Ben kan dolaşımını bilmiyorum. Böyle ol, böyle öğrenseydim inanın, oyunlaştırılarak öğrenseydim onu unutmazdım. Öyle geliyor bana.
Çünkü he, oynadık, oyunun içindeydik, kan öyleydi, biz gidiyorduk, kirliydik, orası temizdi, akılda kalır yani. Sosyalleşmeyi sağlar mı? Al sana sosyal ortam. Birlikte çalışma, kurallara uyma var mı? Var. Kendini ifade etme, yerine göre dinleme, yaparak yaşayarak öğrenme, kalıcı öğrenme, konuyu eğlenerek tekrar eğlenerek öğrenme, öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar. Bilişsel gelişime katkısı var. Konu öğretiyoruz, tekrar ediyoruz, pekiştiriyoruz. Sosyal gelişime var. Dinleme, konuşma, dil gelişimine var. <clears throat> Çocuk kendini bir grubun parçası olur. Sosyal, ruhsal gelişimine katkı var. Öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar eğitsel oyun tekniği. Eğer bir teknikte, bir uygulamada yarışma, kazanan, kaybeden, eğlenerek öğrenme, eğlenme diyorsa eğitsel oyunu düşünebilirsiniz. Ne gördük? Görüş geliştirme, köşeleme, eğitsel oyun. Alın size soru. Bir öğretmen Türkiye'de artan enerji ihtiyacını karşılamak için güneş enerji panelleri kurulması doğru bir uygulama mıdır sorusunu tahtaya yazar. Öğrencilerin konu hakkında tartışmalarını ister. Tartışma öncesinde sınıfın duvarlarına görsel tutum formu. Arkadaşlar duvarlara kağıt astığımız iki tane tekniğimiz var. Görüş geliştirme, köşeleme. Öğrenme galerisi de var. O daha çok ölçme değerlendirme amacıyla kullanılıyor. En son inşallah bir böyle ekstra bir ders yaparak o kıyıda köşedeki teknikleri, konuları anlatacağım. Bunu YouTube'dan zaten paylaşacağım. Duvarlara tutum ölçekleri koyuyoruz. Öğrenciler kendi görüşünü yansıtan tutum formunun önünde toplanıyor. Gerekçesiyle onu açıklıyor. Eleştiriye açık olma, dinleme, kanıt bulma becerisi var. Ya hocam buradan diğer tarafa geçme yok diyor. Öyle bir şey dedi mi? Eleştiriye açık olma, dinleme, kanıt bulma becerileri. Esnek olma, gerekçesiyle açıklama, geçme dememiş. Ö S Y M bunu sorsa var ya, onu söyler. İsterlerse görüşlerini değiştirebileceklerini söyler diyor. Burada ikisi de var ama daha çok görüş geliştirme değil mi? Görüş geliştirme. Çünkü çelişkili bir konu var. Görsel tutum formu var. Katılıyorum, kesinlikle katılıyorum. Doğru, kesinlikle doğru. Yanlış, kesinlikle yanlış. Köşelemede problem çözümü olacak. Problemin çözümleri duvarlara asılacak. Anladınız mı? İnanın Ö S Y M sorsa bu tarz bir paragrafta köşelemeyi koymaz. Ben hepsini bir araya getirmeye çalışıyorum. Özellikle branş denememde on beşli Ö Y T ve program geliştirme video çözümlü branş denemesinde de tek tek açıklayarak bunu yapmaya çalıştık. Ee, yani orada zoru başarabilirsek ama sorular kaliteli yaparak zor sorma. Zoru başarabilirsek sınavda rahat ederiz. Bunu hep yaptık arkadaşlar. İnşallah da mahcup olmuyoruz, olmayacağız. Yılmaz öğretmen öğrencilerin bir konuyla ilgili değişik bakış açıları oluşturmalarını, konuya eleştirel olarak yaklaşabilmelerini amaçlar. Bunun için çelişkili, kutuplaşmış tutumlar içeren bir konu belirler. Bir soruları sorar.
Gerekçeleriyle beraber açıklamalarını ister. Gerekirse fikirlerini değiştirebileceklerini söyler. Tutumlar var, eleştiriye açık olma. Cevap ne? Görüş geliştirme. Tamam. Bir rehber öğretmen müşavirlik hizmetleri kapsamında okuldaki diğer öğretmenlere öğrencilerin akademik başarısına etki eden unsurlar hakkında bilgi vermeyi amaçlamaktadır ve bunun için uygulamaya dayalı bir etkinlik planlar. Başarıya etki eden aile, arkadaş, sosyal medya kullanımı, çevre ve okula devam etme başlıklarını kartonlara yazıp sınıfın duvarlarına asar. Öğretmenlere size en uygun gelen çözümün bulunduğu noktaya geçiniz der. Daha sonra her öğretmen neden orada olduğunu açıklar. Dersin sonunda genel bir değerlendirme yapılır. Değerlendirme nerede var? Köşelemede var. Burada ne var? Bir problem var. Oraya gidip orada duruyoruz. Derecelendirme ölçeği yok. Cevap ne oldu? Köşeleme olmuş olur. Görüş geliştirmede değerlendirme yoktur. Görüş geliştirme esnektir. Herkes konuşur, istediğimiz yere gidebiliriz. Çelişkili konularda olur. Köşeleme problem çözmede olur. Problemin çözümleri duvarlara asılır, katıdır. Sonunda bir değerlendirme vardır. En iyi çözüm, en doğru çözüm açıklanır. Cevap Edirne'ydi. Arkadaşlar dersimizi burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.